İstanbul'da dijital medya temsilcileriyle bir araya geldiği toplantıda bakanlığın 2024 yılı faaliyetleriyle ilgili değerlendirmelerde bulunan ve 2025 yılı projelerini açıklayan Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, bitkisel üretimden hayvancılığa, güvenilir gıdaya erişimden suya, ormancılıktan doğa korumaya kadar çok geniş bir yelpazede çalışmalarını sürdürdüklerini hatırlattı. 2024 yılında buna yönelik çok önemli adımlar attıklarını, tarımda neredeyse 40 yıldır konuşulan bir uygulamayı hayata geçirdiklerini vurgulayan Yumaklı, suyu merkeze alan, verimli ve kaliteli üretimi artırmayı amaçlayan üretim planlamasına bu yıl itibarıyla başladıklarını dile getirdi. Yumaklı, vatandaşların güvenilir gıdaya ulaşmaları için denetimleri artırdıklarını vurgulayarak, bu yıl 1,3 milyon denetim gerçekleştirdik. 1,4 milyar liraya yakın para cezası uyguladık. 570 adet savcılığa suç duyurusunda bulunduk diye de belirtti.